Arkadaşlar şimdi Roblox parkur yapacağız arkadaşlar. Ama sürekli yarışma olacak değil mi?
Evet. Merhaba. Başlayalım mı?
O zaman üç, iki, bir.
Bir. Başla. Lan! Hayır.
Bu kadar kolay arkadaşlar, çok kolay hatta.
Benden sen de bir tık önde.
Hayır, ilk defa dedim. Hey.
Heh. Ben senin yanında önde geleceğim inşallah. Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Biz aynı yerde gidiyoruz.
Rüyana görürsün benden önde. Yok, ben senden hayır.
Öldün mü? Nasıl? Ben buradan gideceğim valla. Lan! Gidilmiyor muydu buradan?
Evet, ben de diğer tarafa atladım ondan. <laughs>
Ben... Aa nasıl ya? <coughs> Oh be, yeni yere geldim. Ay!
Evet, devam edelim. Hadi be, olabilirse. Oha, ben geçmiş saydı, çok güzel. Burada sadece
Beni de, beni de bir keresinde geçmiş saymıştı. Oyun birazcık deli.
canım ya. Ya ben artık buralara gitmeyeceğiz. Aradan gitmiyoruz onu.
Nasıl?
Ben normal işte yakalandım.
<coughs> Nasıl? Nasıl lan?
Bir tek şunları mı da yiyeceğiz? Hmm, bir tek bunları da yiyeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey demeyelim ki. Anlamayalım. <clears throat> Bir tane kız vardı, onu geçtim.
Ya.
<clears throat>
Sanırım orada bir tek kalıyor. Hiç orada değil ki.
Hayır, hareket etti. O normal oyuncu. Geldim yanına.
Hı. Nasıl?
Evet. <laughs> Aynı yerdeyim.
Ne ara gördün ya? Neyse yüzde dört.
Dondurmalar. Heh, şimdi sucuk gibi bir yer.
Hayır.
Lan! Burası nasıl bir şey? Ha, geçtim.
Nasıl geçtin ya?
Seni geçtim. Geçtim ama seni geçtim. <laughs>
Ben de geliyorum şunları.
Aa!
Aaaa! Şişe şişe gelmiş.
Ya!
Ha, ya sıkıcı girdim sadece. Oo, ah, tamamdır.
Ama ben gene de seninle aynı yerdeyim.
Nasıl ne kadar hızlısın. Ay bak, artık aynı yerde değilsin.
Gene aynı yerdeyim.
Artık aynı yerde değilsin.
Gene aynı yerdeyim.
Yahu bak.
Nerede lan sen?
Lan!
Bunun neresi doğru dolmuyor?
<coughs> Tamam şu an değil. Ama şimdi olacak.
Heh.
Şimdi aynı yerdeyim.
Yok şimdi değilsin. Şimdi de değilsin.
Şimdi ama aynı yerdeyim. Aferin. Ama orada şaşırtmacalar yapıyorlar değil mi?
Dur ben bir tane daha geçtim.
Şimdi aynı yerdeyim.
Aa.
Ama bir farklı aynı yerdeyim.
Şu mor renkli çok zor.
Ben geçerim zorları. Benim adım zor.
Ama ama ikinci geçtim.
Şu an iki farklı öndesin.
Sen o morla geç de yani.
Hı. Bir farklı öndesin. Bu moru mu?
Hı hı.
Geç dedim. Geçerim lan.
Görüşürüz. O zaman başlayalım.
İkincide mi geçeme geçmiştin sen?
Hı hı.
Ben birincide geçtim.
Ama sen pembe hiç değdin mi?
Hayır.
Oha. Ben neyse ben öyle yaptım. Bakalım nerede koyayım burada.
Bir şey söyleyeceğim. Maviye geldim ben.
Hı.
Oo. Korkutucu. Korktum bir an. Hani, hani düşerken de mavi bir yer var ya. O yüzden ben de mavi parkur dedim o yüzden.
Hiç korkmadım. Hiç anlamadım bile öyle. Yani falan hiç aklıma gelmedi öyle ya.
Bu arada ay, bu arada ben hızlı hızlı geliyorum.
Aha.
Sen öldün mü?
Evet ya.
Ama benim önüme bir şey çıkıyor.
Benim de. Ama o cidden sana çıkıyor.
Yo, ben de ölmedim ama çıkıyor.
Ben de bir kere boş ver ya.
Ama en azından geçiyorum gene. Bu arada sen aynı yere geçtin.
Burada ne yapacağız? Geçebilirsen geçersin.
Bir bana baksana. Bakalım görebilecek miyim? Hı?
Seni çok zor görüyorum. Sarı yerdesin değil mi?
Hayır.
Sarı yerdesin.
Hayır mavi.
Evet ben seni bak. Uf, düştüm. Evet.
Bu arada arkadaşlar böyle sesler çıkabilir.
Tek satır falan. Ne yapacağız? Ha, çok şaşırtma oğlum.
Ben şu anda yeşil merdivenlerde.
Aa, ben, ben buraları mavi diyor zannettim ya.
Benim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada sana çok yaklaştım aşağı.
Yapboz. Hızlı düşüyordu.
Az önce seni görüyordum.
Ben yapbozla da geçtim.
Yapboz mu?
Hı hı.
Yapboz ne be? Hı. Yani biliyorum da yani. Bu oyunda anlamadım. Hı. Bu, o zaman biz o yapbozu <laughs> tamamlayalım.
Ben parkur parkur. Parkur neden parkur var?
<coughs> Ama kardeş kaçıncı sefer ölüyorsun?
Ha.
Ben ikinci.
Ben hiç saymadım.
<coughs>
Çok fazla öldüm çünkü.
Ama adam geliyor ya.
Gerisi ne yapayım?
Kadar.
O çok tanesi.
Hayır hayır. Hı. Aa, ben de yapbozlardayım.
Ah. Ya.
Ben şimdi gri beyaz yerlerdeyim.
Ya bu da nasıl bir şey? Ben istemiyorum. Parkurunu böyle. Ama hızlı.
Ee, bu arada bir bana baksana.
Ona şu an, ben şu anda bir farklı bir yerdesin. Hı. Bızı bızı bızı. Ya hadi ya, orasını nasıl geçeceğiz?
Ben biliyorum. Ay dur dur. Öyle mi yapıyorduk? Ben bilmiyorum.
Ben de onu şimdi yeni anladım. Bir saate ben çözemiyorum ya.
Ben de anlamadım.
Böyle çok kolay. O açık mavileri diyeceksin.
Ya biliyorum da.
Ben başka bir yere ışınlandım.
Işınlanacaksın tabii.
Aa! Aşağı düştüm. Ha, tamam.
Mavi yerlerde düşüyorsun sanıyorsun değil mi?
Aa, burası değil. O zaman orasıdır.
Bir şey söyleyeceğim, ben geçemiyorum. Benim öyle bir özelliğim yok. <laughs>
Bu bir özellik mi?
Bilmiyorum.
Yani bu arada
Geçtim. Hadi bakalım. Portala girdim.
senin orası.
Benim yerime giriyor. Aa, orası değil mi? Lan ben nereye düştüm ta?
Oradan başlayalım.
Lan. Abi. Beni... <laughs>
Ör ör.
Hayır.
Ör.
Ölürsem baştan başlarım deli.
Hayır. Pointler var zaten. Buraya altlarda kuralım. Devam etme şaka yapıyorum. Öl.
Bak.
Öyle işte öl. Başta başlamasın, merak etme.
Baştan baştan çıkacağım ya. Bak. Bak nerede? Oh.
Şimdi adam bakayım.
Lan. Birinci doğru çıktı. İkinci doğru çıktı.
Ben onun ikisini de biliyorum.
Lan. Tekte mi bildin sen?
Hayır. Dördüncüde. Hayır baba bilmiyorum. Yedincide falan. Ben de çok iyi bildim.
Sen beni görebilirsin. Çok eğlenceli bir yerdim şu anda. Birden kayıyormuşum. Ben, ben beni niye göremiyorum?
Mıknatıslardayım.
Mıknatıslar. Ben senin yanına geliyorum.
Mıknatıslarda geçtim.
Mıknatıslar.
Ben bunu bir anda mutlu diyecektim. Bir anda. Oh!
Ama ya benimkisi basmıyor.
Lan bu ne? Ya! Spawn point'imizi aldık. İşe ama almadı.
Ya!
yüzde on altıda kaldım ya. Kısa. Yüzde yüz çıkamayacak mıyız?
Bir baksana, bir baksana bana.
O zaman ben yüz...
Beni görebiliyor musun?
Bir saniye arkadaşlar, ben yüzde yirmi oldum. Evet arkadaşlar, yüzde otuza kadar geldik arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Ben devam ediyorum direkt.
Of, ben nereye geldim?
Gene mi öldün? Ben geçtim valla.
Ya bak gitmedi. İşte gidelim.
Uf.
Uf.
Bir yer daha geçtim sonunda.
Ne yapacağız?
Ne oldu? Ben seni...
Ha, tırmanacak mıyız? Çok değişik tırmantı. Şekli var neyse.
Hı. Bir bakayım mı sana?
Sen önde misin ki?
Evet.
Ya ben sana ne güzel yüzde. Yani ben sana arkadaşlar ben bu arada on dört fark attım. Ay on bir. Ama şu an bekledim arkadaşlar. O beni geçti.
Geçtin mi?
Bekleme sen geç. O zaman bir daha geçiyorum.
Ben gene geçtim.
Ben iki kere daha geçtim bu arada.
Ben gene geçtim.
Ben de gene geçtim.
O zaman aynı yerde.
Neydi? İşte aynı yerdeyiz.
Ama ben bir yer daha geçtim.
Ya ben de aynı yerdeyiz.
Lan!
Hayır! Aynı yerdeyiz.
Ya ben gene öldüm.
Ben ölmedim.
İnşallah ölürsün.
Ölmedim, geçtim.
Arkadaşlar ya. Ben nasıl böyle bir şey yaparım? Onun birinciliğimi kaptırdı.
Arkadaşlar biz böylelikle arkadaşlar böyle parkur parkur oynayışımızı geliştiriyoruz.
Ben bir yer daha geçtim. Videoları.
Yani arkadaşlar parkur videomuz çoğalıyor arkadaşlar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer böyle e, videoların bir daha gelmesini istiyorsanız.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama işte bunu demeyi hiç istemiyorum. Çünkü arkadaşlar çark var. Hmm, çark da arkadaşlar yani bilmiyorum ki.
Çark bana pek iyi gelmedi.
Bence arkadaşlar abone ol çıkacak.
Arkadaşlar çark bana pek iyi gelmedi ya. Hiç abone olun, like atın diyemiyorum diye YouTuber'lar gibi. Arkadaşlar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim, ben bayağı yap. Sen benden hala önde misin?
Evet.
Daha bayağı. Bir şey söyleyeceğim, az önce sakızlara geldim. Çok tatlı. Ben onlardan yemiştim, çok tatlı sakız. Böyle sarı turuncu var ya.
Ben onları geçtim. Ben onları geçtim.
Ben onları geçtim ki. Zaten. İki fark attım onlara. Galiba. Oyunu biliyorum. Renkli yerlerdeyim en sevdiğim. Bu arada arkadaşlar ben renkli yerlere rengo diyorum. <laughs> Öyle bir huyum var galiba.
Arkadaşlar ben hemen geçmiştim arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle son yerde yanarsak arkadaşlar biz arkadaşlar diğer ki yere geldik arkadaşlar. Oo, çok güzel.
Hop.
Hadi be. Hadi be.
Ama arkadaşlar bu beni öldü. Ama ben buraya değmiyorsam ama öldürüyorum.
Arkadaşlar on beş on beş dakika olduğu zaman yüzde elli olur göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani o şu an on dördüncü dakikadayız.
Bu arada kazık attım. Evet. <laughs>
Ya. Uzun zamandır bir, bir parkur bitirmedim. En son bir iki ay önce bitirdim.
Evet. Onu da ben bitirememiştim.
Evet. Ben seninle geçmek için çalışmak geçmemiştim. Arkadaşlar bizim en sonki parkur videomuzda arkadaşlar yedi ay önce arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar daha fazla yani tekrar değil. Belki bunu <laughs> çalanlar vardır. Eğer yani parkur videolarının daha çoğunu istiyorsanız şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ben değişik değişik oyunlar istiyorum arkadaşlar.
Buluyoruz.
İstiyorum buluyoruz değil. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Arkadaşlar size hiç video çekemiyorum arkadaşlar öyle. Sadece oynadığım oyunları çekiyorum arkadaşlar. Brawl Stars, Nulls Brawl çektim arkadaşlar. Hmm.
Roblox'ta da bir şeyler çektim sana.
Arkadaşlar Roblox'ta da çok çektim. Minecraft'ta da iki tane çektim arkadaşlar. Sonra iki kişilik oyunlarda çektim. Kızımla beraber çektim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim ama en, bir şey söyleyeceğim ama en çoğu benimle birlikteydi.
Yani arkadaşlar bilmiyorum.
<laughs> Yani Roblox'ta ben. Minecraft'ta ben.
Ama, ama bir tane videomda sen yoktu ama sizin evin vardı.
Ama yani bir tane videodan da herhalde bir şey olmaz bence.
<coughs> Ama bir tane Minecraft videom.
Bu arada piyano gibi bir yerde. Evet.
Arkadaşlar benim üç tane Minecraft videom var. Arkadaşlar bu benim elli dokuzuncu videom.
Bayağı yapmışsın.
Arkadaşlar on altı dakika olmuş.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hemen arkadaşlar biz yüzde elli geri. Evet arkadaşlar geri geldik. Değil mi?
Evet.
Hmm. yüzde elli yaptık. Arkadaşlar yirmi dakika olduğunda da arkadaşlar yüzde yetmiş beş yapacağız arkadaşlar. yüzde yüz yapacağız arkadaşlar, göreceğiz. Değil mi?
Evet.
Neden hepsi evet diyorsun?
Bilmiyorum.
Sanırım sen bugün tersten kalktın.
Ben bana o kadar kızgınım ki.
Kime?
Kendime.
Neden?
Ya bir türlü geçemiyorum hiçbir yere. Çıldıracağım ya.
Sana yüzde üç fark atmışım. De yüzde dört. Of çok değişik.
Bir, bir baksana. Beni görebilecek misin?
Dönüm.
Portaldan mı geçtim?
Geçtim.
O zaman göremezsin. <laughs> Yav!
Yahu he he.
<laughs>
Ya. Ama orası bu olmadan öleceğim. Ne oluyor? Delirdi. <coughs> Bu çocuk delirmiş olmalı. Delirdi. He, çok, çok sandım bana diksin çocuk.
Sen öyle öyle sesler çıkartıyorsun.
Ne oluyor? Kendisi gidiyor.
<laughs>
Kendisi gidiyor arkadaşlar.
Öldün değil mi?
Hayır. Kendisi gitti.
Öldün mü?
Hayır.
Asla. Bu arada
Bu arada ben gidiyorum.
ben portaldan geçmem çok az kaldı.
Hayır. Ben çoktan geçtim.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Böyle aşağı doğru itiyor. Hani yani işime doğru bakamıyorum. Ekrana dönmüyor.
<laughs> Ben istemiyorum.
Benim işim zor. Hani Kokuma kote pilasani.
Ha?
Kokuma kote pilasani.
Üf ya. Üf, ben bir türlü geçemedim şurayı. Şu gibi bir şey ya.
Ben böyle ekranı nasıl oynayacağım? Şöyle olmuyor mu?
Orada.
Geçtim. Tamamdır.
Bundan sonra öyle oynayacaksın galiba.
Sanırım öyle.
Aa, galiba her her portaldan geçtiğimizde bir şey oluyor.
Bence öyle değil.
Ben öyle. O zaman sen de niye öyle oldu?
Bilmiyorum.
Bu arada bende böyle uyku gözlüğümü ne bir şey var.
Portaldan geçiyorum. Geçtim.
Lan sen benden iki tane portal öncesin. Ben daha öbür portala giremedim.
Bilmiyorum belki.
Bu arada ben yarıyı geçtim ha.
Kim?
Bak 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 bak.
Evet. Bu arada sen iki ya ben sana iki tane bir tane portal ne? Ben aslında portal geçmemiştim aynen aynen.
Gerçekten geçmedin mi?
<coughs> Hmm.
Bu arada ben ha, portala girmem o kadar az kaldı ki.
Hmm.
Ha, şimdi geçiyorum.
Ben portaldan bir adım aramızda şu anda bir fark var.
Portaldan geçtim. Aa, gördüm seni.
Olamaz.
Aynı yerdeyiz.
Ama benim ekran çok kötü ya.
Aynı. Ne oldu?
Şu anda, şu anda arkasına görme ekran çeviremiyorum.
Ne oldu? Lan.
Ve şöyle bakamıyorum.
Ama sen gene de benden öncesin.
Evet. Yani ne demek oluyor? Bir de bu zıplamıyor arada bir.
Aynı yerdeyiz. Yo, ben de zıplıyorsun ama.
Hayır, arada bir zıplamıyor mu?
Bu arada ben benim telefon kafayı yedi. Benim telefon nasıl görünüyor ya?
Ben öleceğim çünkü ben spawn point aldım.
Ben ölemiyorum da. Bir dakika. Hemen geldim.
Hadi be. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir güzel geldi. O da bundan sonra gelecektir.
Evet. Bakalım neymiş, ben de merak ediyorum.
Tabii sen oynamıştık onu. Da bu oyundan görmüştük.
Çiçek.
YouTuber Allah.
Evet, YouTuber olmuş.
YouTube Simulator X.
Siz de onu oynamak istiyorsanız oynayan arkadaşlarınız da varsa bize katılabilir. Oynamayan arkadaşlarımız da oynayabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar demek bana sakın sakın arkadaşlar konuşamıyorum ya. Atmayın arkadaşlar. Çünkü benim yerim tuttular. İki yüz tane arkadaşım var.
E birazcık arkadaşını sil o zaman yani.
<laughs> Silmeye çok uğraştırıyor ya. Şimdi ben hepsini silmek istiyorum. on tane arkadaşım falan kalsa bana yeter. Arkadaşlar bunların hepsinde rastgele insanın
Bu arada benim kaç tane arkadaşım vardı oyunda, Roblox'ta?
otuz sekiz falan ama kendi ana hesabında yüzlere yakın.
Evet. Çünkü ben bazen yani
Arkadaşlar hep arkadaşlar benim çok az arkadaşım vardı. Ben de dedim ki arkadaşlar hep arkadaşlar yapmak istiyorum. Arkadaşlar dakikamız oldu. Hemen biz yüzde yüz. Anlamadık. Neyse arkadaşlar. Ben video başlattım. Evet.
ne bu anlamadım.
Ama burada video başlattım.
Yok.
İşte bu videonun sonuna geldik. Hmm.
Kardeşim.
Arkadaşlar onu izleyenler tabii ki de. Neyse arkadaşlar bay bay.